Ardahan Kültür ve Bal Festivalimizin 20.sini bu sene 12-13 Ağustos'ta tarihi Ardahan Kalemizde yapacağız. Onun için arkadaşlarımız şimdiden ekiplerimiz, teknik ekiplerimiz, peyzaj ekiplerimiz stand kuracağız. Onların tüm hazırlıklarını yapıyoruz. 2 gün boyunca Cuma günden gelip yerleşmek isteyen hemşerilerimiz gelip yerleşecekler. Çok çeşitli standlar kuracağız. Kalmak isteyenler kalabilecekler. Cuma, cumartesi, pazar herkes burada olacak. Gurbetteki Ardahanlı hemşerilerimizi de bekliyoruz. Pazar günü son finalimizde çok sanatçılarımız var ama pazar günü final gecesinde de usta sanatçımız Musa Eroğlu hocamız bizlerle birlikte olacak. 12-13 Ağustos 2023'te Ardahan Ulusal Bal ve Kültür Festivali'ne tüm hemşerilerimizi bekliyoruz.